Gel gel gel. Arkadaşım gel gel.
Ne var orada? Kümes burada mı?
Aa gel. Bizim kümes burada bak.
He, ne var?
Bak bak burada.
Lan lan! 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 Oğlum ne lan o?
Ne bileyim senin bu kadar korktuğunu bilmiyordum abi. Şaka yapayım dedim sana.
Kafamı vurdum lan, çivi mi burada? O neydi ya?
Bu kadar korktuğunu bilmiyordum. Gel gel.
O neydi lan?
Gel gel kapatalım mı? <laughs>
Aman saldırmıyor değil mi?
Yok yok saldırmıyor gel.
Ciddi misin bak. Ben normalde kopak <laughs> korkudan dilimi yuttum.
Gel gel gel.
Ben normalde kopaktan korkmam ama.
Gel gel. Lan ne yapıyorsun lan?
O ne lan? Abi bildiğin pitbull mu bu?
Ha. Ha pitbull.
Abi ısırmaz değil mi? Doğru söyle.
Yok yok.
Ya açma şunu ya.
Ha. Açma. O bir kere kızdık şimdi ona daha gelmez.
Beni tuzağa düşürdüler. Şöyle azıcık göstereyim. Bizim köpeğin kokusunu aldı.
Benim kokusunu almış. Ha.
Bizim köpek dişi. Umarım yanlış anlamaz.